Merhabalar arkadaşlar. Herkes için Arapça ve Fransızca kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Salut les amis, j'espère que vous allez tous et toutes très bien. Soyez les bienvenus sur la chaîne Canal Français et l'Arabe pour tous. İyisiniz değil mi arkadaşlar? Bugünkü Fransızca dersimizde arkadaşlar yarı yardımcı fiil üzerinde olacaktır. Verbe semi-auxiliaire deriz. Hatırlayın arkadaşlar, e, yarı yardımcı fiiller e, être ve avoir çekimleri yaptık geçen dersimizde. Bu derste dersler arkadaşlar yarı yardımcı fiil e, göreceğiz. Bakalım e, nasıl bir şey. Fransızca arkadaşlar dil bilgisinde yarı yardımcı bir fiil bu fiilin tamamlayıcısı olmayan bir mastar ile birleştiğinde bir perifraz yani dolaylama anlatma yolu söz oluşturan çekilen bir fiildir. Örneğin arkadaşlar je vais manger, ben yemek yiyeceğim. Burada aller arkadaşlar gitmek fiili olağan bir fiil olarak gitmek anlamının yanı sıra yakın gelecek zaman futur proche çekiminde yardımcı fiili görevini alınmaktadır. Aller fiili arkadaşlar basit, şimdi, e, basit şimdiki zamanı çekimleri yaptık. Siz hatırlıyorsunuz ve düzensiz bir fiil olarak o yüzden burada çekimli halinde je vais gidiyorum anlamına gelir. Yanında ne geldik arkadaşlar? Bambaşka fiil de geldik. Fransızca e, bir kural vardır. Genel e, bir kural her zaman olmasa da bile yan yana gelen fiiller arkadaşlar birinci fiili çekimli olursa ikinci fiili mastar olarak yani infinitif olarak yazılır. Burada birinci fiili olan manger fiili mastar olarak kaldı. Yani mak mek şeklinde çekimli olmadı. Önceki fiili ise çekimli halini aldı. Devam ediyoruz. Bu da ayrı bir bilgidir. Burada arkadaşlar aller fiili e, passé simple e, çekimli yapacağız. Je vais, ben gidiyorum. Tu vas, sen gidiyorsun. Il veya elle va, o gidiyor. Nous allons, biz gidiyoruz. Vous allez, siz gidiyorsunuz. Il veya elles vont, onlar gidiyorlar. Geldik arkadaşlar soru şekil. Fiil ve yüklem zamir terse çevirip ardından soru işareti getirmekle yapılır arkadaşlar. Son eklerimiz burada. Soru şekil vais-je, ben gidiyor muyum? Vas-tu, sen gidiyor musun? Va-t-il veya va-t-elle, o gidiyor mu? Allons-nous, biz gidiyor muyuz? Allez-vous, allez, allez-vous, evet siz gidiyor musunuz? Vont-ils veya vont-elles, onlar gidiyorlar mı? Il veya elle veya burada il veya artık biliyorsunuz. E, tekrar yapmam gerekiyor.
Il arkadaşlar burada eril için, tekil eril için. Elle arkadaşlar tekil dişil için, çoğul eril için, çoğul dişil için. Devam ediyoruz. Olumsuz şekli arkadaşlar. Yine verb aller yapıyoruz. Fiil ve yüklem zamiri arasında neyi ekleyip ve fiilin sonunda pas'ı eklemekle yapılır arkadaşlar. Je ne vais pas, ben gitmiyorum. Tu ne vas pas, sen gitmiyorsun. Il veya elle ne va pas, o gitmiyor. Nous n'allons pas, biz gitmiyoruz. Vous n'allez pas, siz gitmiyorsunuz. Il veya elles ne vont pas, onlar gitmiyorlar arkadaşlar. Örneklere geldik arkadaşlar. Önce arkadaşlar e, aller fiili olağan fiili olarak göreceğiz. Je vais à l'école tous les matins. Her sabah okula gidiyorum. Il va chez sa tante avec ses parents. E, hala, halaya veya e, teyze e, ebeveynlerle gidiyor arkadaşlar. Mehmet va au marché ce soir. Bu akşam Mehmet e, markete gider. Cenan va chez ses grands-parents chaque week-end. Her hafta Cenan e, büyük anne veya baba, büyük babalarına, ebeveynlere, büyük anne, annelere ve babalara e, gider e, her hafta arkadaşlar. Nous allons en vacances chaque août. Her Ağustos'ta e, tatile gidiyoruz. Allez-vous chez le médecin aujourd'hui? Bugün e, doktora gidecek misiniz? Ils ne vont pas au cinéma pendant les études. Okul esnasında veya okul, okul zamanda e, sinemaya gitmiyorlar. Elles vont ensemble au marché, au supermarché. Süpermarkete beraber giderler arkadaşlar. Burada je vais, il va, Mehmet va, Cenan va, nous allons, allez, allez, allez-vous, ils ne vont, elles vont olağan olarak kullanıldı arkadaşlar. Yarı yardımcı olarak kullanılmadı. Bunlara dikkat edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Mastar fiil çekimli fiilden sonra e, konulur. Şimdi arkadaşlar aller fiili e, yakın gelecek olarak kullanacağız arkadaşlar. Mesela je vais fermer la porte de la classe. Şimdi sınıfın kapısını kapatacağım. Gördünüz değil mi arkadaşlar? E, çekimli aller fiili burada oldu. Hemen ikinci fiili de geldik ama mastar olarak konuldu. Je vais fermer la porte de la classe. Mehmet va parler avec nous. Mehmet şimdi bizimle konuşacak. Le chien va manger son repas. Köpek biraz sonra yemeğini yiyecek. Nos parents vont, vont acheter des habits. Ebeveynlerimiz az sonra kıyafetler alacak arkadaşlar. Bu şekilde kullanabiliriz. E, yarı yardımcı fiillerin e, bir fonksiyonu bu şekildir arkadaşlar. Yani yakın gelecek zaman ifade etmek.
Diğer yardımcı fiillerde olduğu gibi aller fiili ile de yapılan birçok deyim, deyimler vardır arkadaşlar. Bu deyimlerle birlikte aller fiili varmak, erişmek, yürüyerek gitmek, durumunda olmak, çalışmak, yakışmak ve benzer anlamlarına gelmektedir. Cette route va à Isparta. Bu yol Isparta'ya gider. Il va à pied au, au cimetière. O mezara yürüyerek gidiyor. Deyimler olarak kullanıyor. Nous allons contre nos professeurs pour ce sujet. Bu konuda öğretmenlerimize karşıyız. Elle va à l'aventure avec son mari. Eşiyle bir maceraya atılıyor arkadaşlar. Yarı yardımcı fiillerin diğer fonksiyon bu şekildedir arkadaşlar. Özellikle verb aller için. Alıştırmalara geldik arkadaşlar. E, boşluğu doldurmaya çalışacağız. Son eklerimiz burada basit şimdiki zamanı aller fiili. Yine unutmayın, aller fiili düzensiz bir fiilidir biliyorsunuz. Nous arkadaşlar en vacances le mois prochain. Gelecek ay tatile gideceğiz arkadaşlar. Nous allons yazıyoruz arkadaşlar. Nous allons je chez mon oncle. E, amcama gidiyorum arkadaşlar. Je vais yazıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Bunlar basit e, yanılmıyorsam çünkü e, çekimler gördük. Bir, e, birinci, ikinci ve üçüncü grup fiiller gördük. Aynı şekilde e, bir e, şimdiki zaman, gelecek zaman e, ve geçmiş zamanlar da gördü arkadaşlar, gördük arkadaşlar. O yüzden burada pek fazla zor olmayacağını düşünüyorum. Eğer arkadaşlar cotiser de l'argent, hangisi onlar para topluyorlar. Elles vont, değil mi arkadaşlar? Elles vont cotiser de l'argent. Oğuz au, au stade avec ses amis. Oğuz stadyumda e, arkadaşlarla gidecek. Oğuz arkadaşlar burada. Oğuz va, değil mi? Üçüncü şahıs yine eril tekil. Oğuz va au stade avec ses amis. Vous arkadaşlar, vous marchez longtemps demain. Fazla yürüdünüz dün. E, yarın fazla yürüyeceksiniz. Vous, vous allez marcher longtemps demain. Yarın fazla yürüyeceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü dersimiz e, bu kadardır. Bir sonraki dersimizde yine sizleri bekliyorum. Au revoir les amis. Portez-vous très bien.